Yine Bakara suresiyle devam ediyorum. Ravi Hazreti Bera. Ensar hac yapıp da döndükleri zaman evlerine kapılarından girmezlerdi. Onlardan biri hac dönüşü kapıdan eve girdi. Fakat hemşerileri onu bu davranışı sebebiyle kınadılar. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. İyilik evlere arkasından girmeniz değildir. Kötülükten sakınan kimsenin ameli iyidir. Evlere kapılarından girin. Bakara 189. Kaynak Buhari, Müslim. Yine Bakara suresiyle devam ediyorum. Ravi Hazreti Huzeyfe. Allah yolunda infak edin. Kendinizi ellerinizle tehlikeye atmayın. İhsanda bulunun. Allah ihsan edenleri sever. Bakara 195 mealindeki ayetle ilgili olarak demiştir ki, bu ayet infak ile alakalı olarak nazil oldu. Yani bu açıklamayı yapan kişi Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh. Kaynak Buhari. Yine Bakara suresiyle devam ediyorum. Ravi Hazreti Eslem İbni İmran. Medine'den gazve için yola çıktık. Niyetimiz İstanbul'du. Cemaatin başında Abdurrahman İbni Halid İbnül Velid vardı. Rum askerleri sırtlarını şehrin surlarına yaslamış müdafaa halindeydiler. Bizden biri tek başına düşmanlara saldırıya geçti. Halk dur, la ilahe illallah, eliyle kendini tehlikeye atıyor diye bağırıştılar. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri radıyallahu anh atılarak, ey Ensar topluluğu, bu ayet bizim hakkımızda indi. Cenab-ı Hak Resulullah aleyhisselatü vesselam'a yardım edip İslam galebe çalınca biz artık işlerimizin başında kalıp onları yoluna koyalım dedik. Bunun üzerine Allah-u Teala bu ayeti indirdi. Yani ellerimizi kendimizle tehlikeye atmak demek, malın mülkün başında kalıp onları düzene koymak için cihadı terk etmektir. Kaynak Ebu Davud, Tirmizi. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Abdullah İbni Makil. Kab İbni Ucure radıyallahu anh'a oruçtan yahut sadakadan yahut kurbandan bir fidye lazımdır. Bakara 196 mealindeki ayetten sordum. Dedi ki, başımda bitler kaynaştığı halde Resulullah aleyhisselatü vesselam'a götürüldüm. Beni görünce meşakkattin bu gördüğüm dereceye ulaştığını zannetmezdim. Bir koyun bulabilecek misin dedi. Hayır cevabını verdim. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. İçinizde hasta olan veya başından rahatsız olan varsa fidye olarak ya oruç tutması, ya sadaka vermesi ya da kurban kesmesi gerekir. Bakara 196. Resulullah aleyhisselatü vesselam 3 gün oruç tut veya her fakire yarım sağ yiyecek vermek suretiyle 6 fakiri doyur. Başını tıraş et dedi. Bu ayet hasreten benim hakkımda nazil oldu. Ancak umumen hepimize şamildir. Kaynak Buhari, Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace, Nesai, Muvatta. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Ebu Umame et-Temimi. Ben hac sırasında ücret mukabili hizmet veren birisiydim. Sana senin haccın hac sayılmaz dediler. Bilahare İbn Ömer radıyallahu anh'a rastladım. Ona ben hac sırasında ücretle hizmet veren birisiyim. Halk bana senin haccın hac sayılmaz diyorlar dedim. İbn Ömer radıyallahu anh ihrama girmiyor, telbiye okumuyor, tavafta bulunmuyor musun dedi. Hepsini yapıyorum diye cevap verdim.
Cevabım üzerine şu açıklamayı yaptı. Senin haccın hac sayılır. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir adam gelmiş, senin bana sorduğuna yakın şeyler sormuştu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sükût buyurdu ve adama cevap vermedi. Derken şu ayet nazil oldu. Hac mevsiminde ticaret yaparak Rabbinizden rızık istemenizde bir günah yoktur. Bakara 198. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o adamı çağırtarak ayeti okudu ve haccın hac sayılır buyurdu. Ebu Davud. Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh. Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz cahiliye devrinin panayırlarıydı. İslam geldiği zaman halk hac mevsiminde ticaret yapmayı günah addeder oldular. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Hac mevsiminde Rabbinizden rızık talep etmenizde sizin için bir günah yoktur. Ayeti İbn Abbas bu şekilde okudu. Kaynak Buhari, Ebu Davud. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh. Yemen ahalisi hacca geliyorlar fakat beraberlerinde azık almıyorlardı. Biz mütevekkil kimseleriz diyorlardı. Mekke'ye gelince bu davranışlarını halka sordular. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şu ayeti inzal buyurdu. Azıklanın. Ancak bilin ki en hayırlı azık takvadır. Bakara 197. Kaynak Buhari, Ebu Davud. Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh. Kişi ihramsız olarak yani Mekke'de ikamet edenler veya umre için gelip umreden sonra ihramı çıkaranlar Beytullah'ı ziyaret eder. Bu imkan hac niyetiyle ihram giymeye kadar devam eder. Arafat'a çıkınca kime deve, sığır veya davardan kurban müyesser olmuşsa dilediğini kurban eder. Bunlardan biri olmazsa ona hacdaki 3 günün orucu terettüp eder. Yani gerekli olur. Bu günler Arefe gününden evvele ait olmalıdır. Bu 3 günün sonuncu günü Arefe gününe tevafuk ederse bunda bir günah yoktur. Sonra Arafat'ta vakfeye gider. İkindi namazından akşam karanlığının gelmesine kadar vakfede kalır. İbn Abbas anlatmaya üslubu biraz değiştirerek devam ediyor. Sonra Arafat'tan insanlar sökün edince orayı terk etsinler. Topluca geceye geçirecekleri yere Muzdelife'ye gelsinler. Orada Allah'ı çokça zikretsinler. Sabah vakti girmezden önce bilhassa tekbir ve tehlili çok yapsınlar. Sonra buradan da topluca hareket etsinler. Çünkü eskiden beri herkes buradan hareket ederdi. Cenab-ı Hak insanların toplu olarak sökün ettiği yerden siz de sökün edin. Eski yaptıklarınızdan Allah'a af dileyin. Allah bağışlar ve merhamet eder. Bakara 199. Şeytan taşlayıncaya kadar akmaya ve çok zikretmeye devam edin. Buhari. Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn-i Museyyeb. Suheyb radıyallahu anh muhacir olarak Mekke'den yola çıktı. Kureyş'ten bazıları onu takibe başladılar. Bunun üzerine o da devesine inerek sadağında ne kadar ok varsa hepsini çıkardı. Takipçilere Allah'a kasem olsun oklarımın hepsini atıncaya kadar bana yetişemezsiniz. Sonra elimde durdukça kılıcımı kullanacağım.
Eğer dilerseniz size Mekke'de toprağa gömdüğüm malın yerini söyleyeyim. Mukabilinde siz de beni serbest bırakın. Yoluma devam edeyim dedi. Takipçiler teklifini kabul ettiler. O da sağ salim yoluna devam etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına varınca şu ayet nazil oldu. İnsanlardan öyle kimse vardır ki Allah'ın rızasını isteyerek nefsini satın alır. Bakara 207. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Yahya'nın alışverişi karlı oldu der ve ayeti tilavet buyurur. Rezin'in ilavesidir. Bagavi ve İbn-i Kesir tefsirlerinde senetsiz olarak kaydederler. Kaynak Rezin. Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn Abbas. Cenab-ı Hakk'ın şu sözleri nazil olduğu zaman yetim rüştüne erinceye kadar onun malına o en güzel olanından başka bir suretle yaklaşmayın. Keza yetimlerin mallarını haksız yere ve haram olarak yiyenler karınlarını ancak bir ateş yemiş olurlar. Onlar çılgın bir ateşe gireceklerdir. Nisa 10. Yanında yetim bulunanlar hemen gidip yetimlerin yiyeceğini ve içeceğini kendilerini yiyip içeceğinden ayırdılar. Yetime ait yiyecek ve içeceklerden bir şey artsa ona dokunulmuyor, yiyinceye veya kokuşup bozuluncaya kadar saklanıyordu. Bu hal bir kısım müşkülatlara sebep oldu. Durum Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a arz edildi. Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Sana yetimleri sorarlar. De ki onları faydalı ve iyi bir hale getirmek hayırlıdır. Şayet kendileriyle bir arada yaşarsanız onlar sizin kardeşlerinizdir. Bakara 220. Bu ayet üzerine yetimlerin yiyeceklerini ve içeceklerini kendi yiyecek ve içeceklerine karıştırdılar. Kaynak Ebu Davud, Nesai. Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Nafi. İbn Ömer radıyallahu anh Kur'an okunduğu zaman okuma işinden çıkınca kadar hiç konuşmazdı. Bir gün ben Mushaf'ı yüzünden takip ediverdim. O da ezberden Bakara suresini okudu. Bir ayete gelince bana bu ayet ne hakkında indi biliyor musun diye sordu. Ben hayır deyince şu şu mesele için diye açıkladı. Sonra okumaya devam etti. Buhari. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Cabir radıyallahu anh. Yahudiler kadına arka istikametinden temas edilirse çocuk şaşı doğar derlerdi. Bunun üzerine kadınlarınız sizin evlat yetiştiren tarlanızdır. O halde tarlanıza dilediğiniz gibi gelin ayeti nazil oldu. Bakara 223. Kaynak Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn Abbas. Hazreti Ömer radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam'a gelerek ey Allah'ın Resulü mahvoldum buyurdu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niye mahvoldun ne var diye sorunca açıkladı. Bu gece eşimi ters çevirdim. Yani arka canibinden yanaştım. Resulullah aleyhissalatü vesselam hiçbir cevap vermedi. Cenab-ı Hak peygamberine şu ayeti vahyetti. Kadınlarınız sizin tarlalarınızdır. Tarlanıza istediğiniz gibi gelin. Dübüründen ve hayız halinde temastan kaçınmak şartıyla önden arkadan nasıl istersen öyle gel. Kaynak Tirmizi. Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh.
Allah İbn Ömer radıyallahu anh'ı mağfiret buyursun. Bir hususta yanılmıştı. Şu ensariler putperestti ve ehli kitaptan Yahudilerle birlikteydiler. Ensar İslam'dan önce ilim yönüyle Yahudilerin kendilerinden üstün olduklarına inanırlardı. Bu sebeple onların birçok davranışlarını aynen taklit ediyorlardı. Ehli kitaba has adetlerden biri de kadınlarına tek istikametten yani ön cihetten yanaşırlardı. Bu kadın için de uygun tarzdı. Ensar topluluğu bu adeti de Yahudilerden aynen almıştı. Kureyşliler ise kadınları hoş olmayan şekilde açarlar, onlara arka cihetlerinden, ön cihetlerinden sırt üstü yatmış vaziyette yanaşırlardı. Medine'ye muhacir olarak Mekkeliler gelince onlardan bir erkek Medineli bir kızla evlendi. Erkek kadına Kureyş usulünce temas etmek istedi. Kadın buna müsaade etmedi. Bizde kadına tek istikametten temas edilir, sen de öyle yap. Aksi halde bana dokunma dedi. Onların bu ihtilafı büyüdü ve herkes duydu. Öyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kadar intikal etti. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şu ayeti inzal buyurdu. Kadınlarınız çocuk yetiştirdiğiniz tarlalarınızdır. Tarlaya dilediğiniz gibi gelin. Bakara 223. Burada dilediği gibiden maksat istikamet olarak önlerinden arkalarından sırt üstü yatmış olarak fark etmez. Ancak bu geliş çocuk mahalline olacak. Ebu Davud. Yani dübürden olmayacak. Çünkü bu kesinlikle yasaklanmıştır. Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Ümmü Seleme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlarınız çocuk yetiştirdiğiniz tarlalarınızdır. Tarlanıza dilediğiniz gibi gelin ayetiyle ilgili olarak şöyle buyurdu. Tek yoldan ki o da çocuğun çıktığı yoldur, olmak kaydıyla dilediğiniz şekilde temas kurun. Kaynak Tirmizi. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Ayşe radıyallahu anh. Kur'an'daki Allah sizi dil alışkanlığı olarak maksatsız yapılan lağv yeminleriniz için muaheze etmez ayeti kişinin sözünde sıkça kullandığı vallahi evet, billahi hayır gibi yeminler için nazil oldu. Yukarıdaki metin Buhari'den alınmadır. Hadisi Ebu Davud hem Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam'ın sözü olarak hem de Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın sözü olarak iki şekilde rivayet etmiştir. İmam Malik Muvatta'da bu hadisle ilgili olarak şunu söyler. Bu mevzuda işittiğimin en güzeli şudur. Ayette geçen lağv bir kimsenin öyle bildiği için bir şey hakkında yaptığı yemindir. Ancak sonradan o şeyin bildiği gibi olmadığını anlar. Bu durumda yaptığı yemin için kefaret gerekmez. Ancak bir kimse de çıkıp günahkar ve yalancı olduğunu bile bile birilerini memnun etmek için veya bir malı elde etmek için yemin ederse bu öylesine büyük bir günahtır ki bunun kefareti yoktur. Kaynak Buhari, Ebu Davud, Muvatta. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh. Kur'an-ı Kerim'deki kocaları bekleme müddeti içinde barışmak isterlerse onları geri almaya herkesten çok layıktırlar. Bakara 228 ayeti hakkında şunu söyledi. Erkek hanımını 3 talakla da boşasa hanımını geri almaya herkesten daha çok hak sahibiydi. Ancak bu hüküm Cenab-ı Hakk'ın şu sözüyle neshedildi. Boşanma 2 defadır. Bundan sonra ya iyilikle tutma ya da iyilik yaparak bırakmadır. Bakara 229. Kaynak Ebu Davud, Nesai.
Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Urve İbn Zübeyir. Cahiliye devrinde kişi hanımını boşar, iddeti sona ermeden geri almak isterse alma hakkına sahipti. Bu şekilde 1000 kere boşayıp geri dönebilirdi. Bu hal bir adamın şu hadisesine kadar devam etti. Bir gün adam hanımını boşadı ve iddeti dolmak üzereyken hanımını geri aldı. Sonra tekrar boşadı ve hanımına Allah'a kasem olsun seni evime almıyorum ve ebediyen başkasına da helal olmayacaksın dedi. Kadın bu nasıl olur deyince adam seni boşuyorum, iddetinde olmadan tekrar geri alacağım ve bu böylece devam edip gidecek dedi. Kadın Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a gitti. Durumu anlattı. Hazreti Ayşe cevap vermedi. Resulullah aleyhissalatü vesselam bekledi. Gelince vakayı anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de cevap vermedi ve vahiy bekledi. Cenab-ı Hak şu ayeti inzar buyurdu. Boşanma iki defadır. Bundan sonra ya iyilikle tutma ya da iyilik yaparak bırakmadır. Bakara 229. O günden itibaren insanlar bu yeni talaka yöneldiler. Boşayan da boşamayan da. Parantez içindeki açıklayıcı kısımlar Tirmizi'deki ziyadeden alınmıştır. Kaynak Tirmizi Muvatta. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Makil İbni Yesar. Benim bir kız kardeşim vardı. Evlenmek için bana müracaat edenler oldu. Fakat kimseye musbet cevap vermiyordum. Derken amcamın oğlu istedi. Kız kardeşimi ona nikahladım. Allah'ın dilediği kadar bir müddet beraber yaşadılar. Sonra amcamın oğlu onu talakı ric'i ile boşadı. Ancak tekrar almadan terk etti. İddeti tamamlandı. Kız kardeşimle evlenmek isteyenler bana müracaat edince amcam oğlu da müracaat ederek tekrar almak istedi. Kendisine daha önce de çok isteyenler oldu. Kimseye vermedim. Seni hepsine tercih ederek sana verdim. Seninle evlendirdim. Sen onu talak-ı ric'i ile boşadın. Geri alma hakkın olduğu halde terk ettin ve iddeti doldu. Başkaları istemeye gelince sen de talip oldun. Taleple almak istiyorsun. Allah'ıma kasem olsun onu asla sana vermeyeceğim dedim. Makil der ki bunun üzerine benim hakkımda şu ayet nazil oldu. Kadınları boşadığınız zaman iddetlerini bitirdiler mi? Aralarında meşru bir surette anlaştıkları takdirde artık kendilerini kocalarına nikah etmelerine engel olmayın. Bakara 232. Yine Makil ilave ediyor. Ayet üzerine yeminim için kefarette bulundum ve kız kardeşimi eski kocasına nikahladım. Buhari'nin bir rivayetinde şöyle denir. Resulullah aleyhissalatü vesselam Makil'i çağırdı. Ayeti kendisine tilavet buyurdu. Bunun üzerine o müşkülpesenliği yani zorlaştırıcılığı bıraktı ve Allah'ın emrine boyun eğdi. Buhari, Ebu Davud, Tirmizi. Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti İbn Abbas. Kur'an'ın vefat iddeti bekleyen kadınları nikahla isteyeceğinizi çıtlatmanızda üzerinize bir vebal yoktur. Bakara 235 ayetinden maksadı evlenmeyi arzu eden kişinin ben nikahlanmak istiyorum, kadına ihtiyacım var, saliha bir kadına kavuşmak istiyorum demesidir diye açıklamıştır. Buhari. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Ali radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı sırasında Allah onların evlerini ve kabirlerini ateşle doldursun. Bizim orta namazımıza mani oldular. Güneş batıncaya kadar kılamadık buyurdu. Bir rivayette bizi salat-ı vusta olan ikindi namazından alıkoydular denir. Bir diğer rivayette sonra ikindiyi akşamla yatsı arasında kıldık denir. Kaynak Buhari, Muslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace.
Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Ebu Yunus. Ayşe'nin azatlısı Ebu Yunus anlatıyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh kendisine bir musaf yazmamı emretti ve dedi ki şu ayete gelince bana haber ver. Namazlara ve bilhassa orta namazına devam edin. Bakara 238. Yazarken bu ayete gelince ona haber verdim. Bana şunu imla ettirdi. Namazlara ve orta namazına ve ikindi namazına devam edin ve Allah için yalvaranlar olarak eda edin. Bakara 238. Hazreti Ayşe radıyallahu anh ben bunu Resulullah'tan işittim dedi. Kaynak Müslim, Tirmizi, Muvatta, Nesai, Ebu Davud. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Amr İbn Rafi. Anlattığına göre Hazreti Hafsa radıyallahu anh'a bir musaf yazıyormuş. Hazreti Hafsa radıyallahu anh kendisinden önceki hadiste Ebu Yunus'tan Hazreti Ayşe'nin talep ettiği hususu aynen talep ettiğini anlatmıştır. Muvatta. Yine Bakara suresinden devam ediyorum. Ravi Hazreti Şakik İbni Utbe. Bera İbnül Azib radıyallahu anh'tan naklettiğine göre demiştir ki, önce şu ayet nazil oldu. Namazlara ve bilhassa ikindi namazına devam edin. Resulullah aleyhissalatü vesselam bunu bize Allah'ın dilediği müddetçe okudu. Sonra Allah bunu neshetti ve şu ayeti indirdi. Namazlara ve bilhassa orta namazına devam edin. Şakik'in yanında oturmakta olan bir zat kendisine, öyleyse bu ikindi namazıdır. Bera dedi ki, ben bu ayetin nasıl nazil olduğunu, Allah'ın nasıl neshettiğini sana haber verdim. Müslim.